Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün burada görmüş olduğunuz üzere yeni bir inceleme videosunda hep beraber birlikteyiz. Bugün sizlere malum sıcaklarda herkesin aradığı, herkesin evinde istediği ve rahatlamayı istediği bir ürün inceleyeceğiz, tanıtacağız. Burada görmüş olduğunuz Baymak klimamız var. Bunu yeni aldık ve bu haftaki inceleme konumuz Baymak klima. Baymak Elegant Prime on iki binlik bir klima. Bu inceleyeceğimiz klima. Ama öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun kutu açılımını tabii ki ben yapmayacağım. Birazdan servisi gelip kuracak. Servisi kurarken de size bazı görüntülerden e, ara ara görüntüler çekeceğim. E, onunla beraber kurulum yapıldıktan sonra gücü, performansı ve özellikleri hakkında bilgi vereceğim e, klimanın. E, son dönemlerde çok fazla satılan ve çok fazla tercih edilen bir klima olduğu için bu klimayı aldım. Neden çok fazla tercih edildiği veya benim evimin metrekaresine göre on iki binlik bir klimanın yeterli olup olmadığı, gücü, özellikleri hakkında da bilgiler aktaracağım. Ee, öncelikle videoya geçmeden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Arkadaşlar merhaba. Dün videonun açılışını yapmıştık. Bugün sizlere e, Baymak Elegant e, Prime'ın e, tanıtımını yapacağız, incelemesini yapacağız. Görmüş olduğunuz yukarıdaki klimanın. Dün klimamızı e, kutu açılışını yaptık fakat e, tabii kurulumu lazımdı. Kurulumu için servis geldi. E, şu anda zaten servisten de bazı görüntüleri sizlere gösteriyor olacağım. Bunun beraberinde e, teknik özelliklerinden biraz bahsedeyim. Ondan sonra da sizlere genel olarak e, ortalama bir günlük e, performansından ve e, evin metrekaresine göre yeterli olup olmadığından bahsedeceğim. Bu tarz bazı bilgiler aktaracağım. Arkadaşlar klima on iki binlik bu arada Elegant Prime. Bunların normalde Elegant Plus'ları var. Bunları bilirsiniz belki. Bu Prime'ler Plus'lardan sonra çıktı. İkisi arasındaki fark ne derseniz, ikisi arasındaki tek fark dışarıya verilen havanın yeni ekosisteme uygun bir şekilde tasarlanmış olması. Yani şu şekilde dışarıya daha temiz ve daha doğaya duyarlı bir hava akışı sağlıyor. E, aralarındaki aslında en büyük fark bu. Onun haricinde on iki binlik bir klima. Baymak'ın her ürününde olduğu gibi beş yıllık bir garantisi var. Klimanın teknik özelliklerinden bahsettikten sonra sizlere e, kumandasını ve özelliklerini, kumandaki fonksiyon tuşlarına hakkında bilgi vereceğim. En sonunda e, klimanın benim evimi ne kadar soğuttuğu veya ne kadar yararlı olduğu hakkında sizlere bilgi aktaracağım. İsterseniz kumandanın özelliklerine hep beraber geçelim.
Arkadaşlar şöyle bir kumandamız var. Bütün Baymak e, klimalarında olduğu gibi. Yani aslında klima e, diğer Baymak klimalarındaki kumandalarla beraber aynı. E, burada görmüş olduğunuz gibi şu on off açma kapama tuşu var. Buradaki fan hızını ayarlıyor. Yani şuna bastığınız zaman şurada da göreceğiniz üzere burada fan hızını ayarlayabiliyor. Burada ayar düğmesi dereceyi aşağı veya yukarı. Şu sağda görmüş olduğunuz, şunu çekince daha rahat belki görebilirsiniz. E, L E D bir panel var. E, L E D panelde e, derecesini gösteriyor klimanın. Şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi on altı, on altı buçuk ama buçukları e, L E D ekranda göremiyorsunuz. Sadece bir bir L E D ekranda e, gidiyor. Burada direkt kısa yol tuşu var. Yani e, şöyle göstereyim. Direkt buradan cool moddan soğuk modu, e, heat'ten de sıcak modu açabiliyorsunuz. Şurada iki tane swing tuşu var. Bu swing tuşlarıyla beraber e, kelebeğini, klimanın önündeki kelebeği aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. Ve buradaki e, swing tuşundan da iç panelin sağa veya sola hava akışını sağa veya sola vermesini sağlayabiliyorsunuz. Bundan sonra buradan bu şekilde kapağını açıyorsunuz. Bu şekilde kapağı açtıktan sonra burada yine on off mod, speed, hız tuşları var. Turbo modunu aktif hale getirebildiğiniz, e, sıcaklık, uyku modu, silent sessiz mod. E, burada yine öndeki görmüş olduğunuz gibi derecelendirme tuşları, timer zamanlama, istediğiniz zaman da açıp kapatma, e, iClean kendi kendini temizleme modu var. Eco modda çalıştırabiliyorsunuz, e, vesaire. Bu tarz tuş organizasyonu da bu şekilde. Modlarda ne modları var? Şöyle sizlere göstereyim. Şu orta tuşta mod tuşumuz var. Buradan yine görmüş olduğunuz gibi burada auto otomatik modu alabiliyorsunuz. Bir kere daha bastığınız zaman soğuk, bir kere dry. Bu e, ben yani dünden beri dry modda kullanıyorum. Bu bu dry modu nem alma modu aslında. E, yani baktığınız zaman herhangi bir direkt bir soğukluk vermeyip odadaki oda e, içerisindeki nemi alıyor ve bu da size zaten serin bir şekilde odada oturmanızı sağlayan bir sistemi var. E, bu da yani hem sağlık açısından araştırdığınız zaman e, hem de daha temiz bir oda içerisinde hava sağlama için araştırdığınız zaman dry mod en sağlıklı klima modudur. Sıcaklık ve sadece fan modu. Bu şekilde de bunları ayarlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sizlere klimanın e, teknik özelliklerinden ve kumanda özelliklerinden, fonksiyonlarından bahsettim. Bunların hepsini anlatmaya çalıştım. Şimdi gelelim e, soğutma kapasitesine. Bu klima on iki binlik bir klima ve ortalama benim evim yüz on metrekarelik e, bir ev.
Ee, şimdi yüz on metrekarelik bir evde ve özellikle bu tarz son dönemlerde yaşanan sıcakları biliyorsunuz. Bu tarz sıcak havalarda, e, bütün odaları soğutabildiğini söylemem mümkün değil. Onun için muhtemelen daha büyük, yani on sekiz binlik veya yirmi dört binlik bir klima lazım olacaktı. Ee, ben on iki binlik almayı tercih ettim. Ee, ama bu sıcaklar, yani ana bu çok bunaltıcı sıcaklar kırıldığı zaman bence yeterli olacaktır. Ee, çünkü dar uzun bir koridorum var. Yani koridora kadar, e, soğukluk veriyor. Bir de ben daha cool modda, yani soğutma modunda hiç kullanmadım. Direkt dry modunda başlattım. E, bir kere de komple evden gittikten sonra tabii soğuk modu alıp, e, komple evin içerisinde bir soğuk modda kullanmayı düşünüyorum. E, ama çocuğum da olacağından dolayı daha çok dry modda kullanacağım. Ama yani bulunduğum salon için bile, e, bana çok çok yeterli bir klima. Yaşadığım sıcaklardan, yani buram buram terlememden sonra. Şimdi gelelim fiyatlarına. Bu ara klima fiyatlarında çok fa-, fazla bir artış var. E, ve bunun beraberinde klima bulmak mümkün değil ön siparişten satın almadığınız sürece. Bu klimanın fiyatından bahsedeceğim. Klimayı ben dört bin üç yüz liraya aldım. Bunu Koçtaş'ta buldum. Edirne Koçtaş'tan aldım bu klimayı. Ee, baktığınız zaman emsalleri, yani on iki binlik bir klimanın ortalama dört dört buçuk bir fiyatı var. Belki hani üç sekiz yüze vesaire düşüyor ama daha da aşağı inen bir fiyatları yok. Ama beş yıl garantili ve baymak olmasından dolayı ve daha önce çevremde kullanan arkadaşlarım olduğundan dolayı, e, bu klimayı seçtim. E, en azından referans alabileceğim insanlar vardı. Ve şu anda da gerçekten acayip memnun ve mutluyum bu konuda. E, tavsiye eder miyim? Yani kısa kullanım olarak baktığınız zaman, e, ben tavsiye ederim. Fiyat performans olarak bence gayet yeterli bir ürün ama yani diyeceksiniz ki fiyat performans derken fiyatı dört bin üç yüz lira. Maalesef ucuz hiçbir şey kalmadı. Yani klimalarda da, e, araştıran insanlar bilir, öyle ucuz bir klimada, e, yok artık piyasada. E, bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine merak ettiğiniz sorular olursa veya incelenmesini istediğiniz ürünler olursa, e, yorum kısmına belirtebilirsiniz. O ürünleri de inceleyebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Serin, bol klimalı günler dilerim. <laughs> Ne oldu anne?
Bir şey yok.
Niye kaçtın hemen?
E, lavaboya gittim oğlum.
Öksürmeye mi gittin yoksa? Öksürmeye mi gittin yoksa?
İşte aynen.
Tamam.